Sadakatin yolu şiddetten geçer.
Standart başlangıcımı yapıyorum. İnsanların shorts morts izleye izleye, reels izleye izleye tahammülü kalmamış hiçbir şeye.
Diğer kişiyi de koy.
Nereye gidiyorsun lan oç?
Lan <laughs> deme.
Ha, lan. <laughs> Ha, neyse base'e gidelim. <laughs>
<laughs>
Soğukkanlılık. Kanka nasıl gene benim takımı first blood veriyor ya? Oğlum her oyun çok fazla invade atıyorlar bu elolarda bak.
Seviyorlar demek ki.
Çok aşırı şekilde invade atıyorlar bu elolarda. Hadi gidelim. Bu invade mevzusu ilk nerede çıktı acaba ya?
Yeah.
Profesyonel arenada mı gördüler acaba?
Bakayım.
İlk invade. <laughs> Milattan önce 500.
Hemen bakalım.
Güzel. Bir adamın üstüne yıkabilirim ya. Hasar vurmak adına. Minyonlara vurmam fıçıyla çok da önemli değil. Jungle'ın nerede olduğunu görebiliyorum. Bana gelemeyeceğini de biliyorum. Ki Kayn karşı jungle'ı öldürmüş. Dodge'lamak için minyon almadı.
Herhangi bir bilgi bulamadım bu arada Invade'le ilgili.
Ama sen benimle burada savaşamam ki. Yani Ignite bile kullanmayacağım sana. Sen benimle öyle savaşamam minyonlarımın arasında. Sen teleport at geri gel kanka. Tamam dedi kanka.
Söz dinledi.
<laughs> Böyle Sett gibi, Mordekaiser gibi Bruiser matchup'larda Garen olur, Darius olur. Çok kolay yapmanız gereken tek bir şey var. Bu türden şampiyonların tamam yakınınıza geldiği zaman çok vururlar. Dövüşemezsiniz onlarla. Benim şampiyonum mesela Sett'le, Darius'la, Garen'le falan birebir atamaz.
Dip dibeyken. Fakat şampiyonların eksik olan bir kısmı var. Rakibi yakalayamıyorlar. Rakibi yakalamaya dair bir tane iki tane skill'leri oluyor. Darius'un E'si var, Sett'in E'si var, Mordekaiser'ın E'si var. Hepsi de E skill'indeymiş lan. Bunu yemediğiniz zaman adamın yapabileceği bir şey kalmıyor sizin karşınızda. Ha, adam koştu üstüme. Yakalayamadı, vurdum, gittim. Bu kadar. Direkt matchup'ları kazandırıyor size. Fıçıyı özellikle çıkartıyorum pırıltıyı aktif edebilmek için. Bir tane CS kaçırdık orada sadece. Kayn çok tehlikeli bir hareket yapıyor. Ben oraya gelemem şu anda. Üstümde bu wave varken. Öldü büyük ihtimal. Aynen öyle. Ping diyecek mi benim bakalım? Galiba yaptığı hatanın farkına vardı. Abi de sete vermiş kill'i. Okey. Problem değil.
Yakında mavi olacak.
<laughs> Birazdan mavim olacak evet. Çok safe takılıyor. Büyük minyon almak isteyeceğim mi? Ha, E'sini kaçırdı. W'sunu da kaçırdı dolayısıyla. Yapabileceği bir şey kalmadı şampiyonun. Ya bu şekilde çok kolay bir şekilde kazanabiliyorsunuz bu bruiser matchup'ları. Ve tabii ki hareket hızı avantajıyla olur. Skill'ini yerseniz o tarz durumlarda da kite'lamaya çalışacaksınız. Yapacak pek fazla bir seçeneğiniz yok. O da birazcık sizin oynayış şeyinize bağlı bir durum. Yakalandım. Trade attık. Ortasından kaçındım W'nun. Bu şekilde. Bu arada böyle bir hareket yapacağım ya. Öldü büyük ihtimal. Evet. Hem o Blue'yu çok istedim. Hem de ölmesini istedim. Teleportu yok çünkü. En azından arabalı dalgadan 4 tane CS kaybettirdim. Plaka aldım. Üstüne bir wave daha alacağım. Ve base atacağım. Şimdi rakibi nerede kestiğiniz de önemli. Oyun içerisinde. Tamam ben rakibi kestim. Ben ondan üstünüm artık şeyine girmemeniz lazım her durumda. Bazı durumlarda rakibi kesmeniz sizin için kötü bir senaryo bile oluşturabilir.
Yani buna örnek verecek olursak tutup benim wave'imin fazla olduğu ve pushlayamayacağım bir noktada, onun dondurabileceği bir noktada teleportu olan birini flash ignite atıp öldürürsem ve canım az kalırsa bu benim aleyhime olur. Aleyhime sonuçlanır. Atar teleportunu, dondurur koridoru. Hiçbir şey de yapamam. Okey. Ben ulti atar diye düşünmüştüm ama ulti at. Tamam. <laughs> En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir arkadaşlar. Bir ileri bir geri yaparsanız Sett gibi ölürsünüz. Kötü bir karar olsa da orada ulti atsaydı şansını deneyebilirdi. Flash'ı boşa gitmiş oldu. Oyun oynarken mutlaka bir karar vermeniz gerekiyor. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Plaka daha çözebilirim ya buradan. Ammu'yu da görüyorum çünkü bot lane'de. Yetişti çocuk. Şimdi ultisi var ve benim portakalım yok. O yüzden geride durmak zorundayım birazcık. Aslında biraz daha gold biriktirmek istiyorum. Erik varsa erik yiyelim, koridorda durmaya devam edelim. Önce portakal yiyeceğim çünkü ne kadar eksik canınız varsa o kadar can dolduruyor. Sonra erikleri yiyeceğim. O wave'i pushlarken bunu alabilirim hızlı bir şekilde. Essence Reaver'ım var diye. Çok çok bir tane minyon kaçıracağım. Aynen öyle. Arabalı dalgadayız çünkü. Dövüşmek isteyebilir benimle.
5 gold alalım.
<laughs>
300 gold önemli değil. 5 gold önemli.
Şimdi işte güzel bir plaka sökeriz buradan iki tane. <clears throat> Mahvolmuşa gidiyor. Keşke önce Ninja Tabi'ni bitirseydin ya Sett. Şöyle yapalım. Ben kritik satın almayı seviyorum.
Takımımız aslında çok da kötü durumda değilmiş ya. Neredeyse eşit gibiyiz. Ha, güzel oynadılar. NT. Şımardı Sett. Cezalandırıyoruz hemen. Ha, cezalandıramıyormuşuz. <laughs>
Bayağı iyi.
İlk vuruş ürünüm gelirse ulti atacağım ona. Öteki türlü ölmez. Aynen öyle. <laughs> Özellikle biraz daha fazla hasar vurayım diye ilk vuruş ürününü bekledim. <clears throat> Güzel, yine kaçırdı E'sini. W'su da yok. Öldün sen. Tamam kanka. <laughs> Özellikle portakalı erken basmadım. Adama pasif vurduk. Eğer portakalı erken bassaydım kulenin altında kalacaktım. O kendi kendine gidecekti bu tarafa doğru. Böyle bir senaryoda da kuleden iteyip ölecektim. Beni götürmesine izin verdim. Sonra portakal dedim. Sonra da Q attım. Bir evde alırsam ulti upgrade'ini alacağım. Ah, bir tane kaçtı. Okey. It's okay. Resetten sonra alameti alıp tier 2'yi de açabilirim ya.
Şey yap.
Öldürdü.
Ayakkabıyı da sat. Potu da sat. Bir daha kritik pelerini al.
Kanka şu şampiyon için kritik en iyi şey olabilir ya.
Totemi de sat.
Hareket hızı, kritik. Bu kadar. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Doğru bu arada.
Baksana ne kadar güzel vuruyor. Yukarıdan yukarıdan kılıcı böyle. <laughs>
Zıplayarak.
Buradan tier 2 tower alacağım ya. Aa, FF attılar. GG.
İyice şaşırdım. 3 maçtır. 3 maçtır FF.
Kısa video oldu ama yapacak bir şey yok.